Sayın Kaymakamım, Sayın Belediye Başkanım, çok değerli misafirler, sevgili Dikmeli hemşerilerim, köylülerim. Öncelikle birinci Kadıoğlu şenliğine sahip çıktınız. Yüksek katılımınızdan dolayı hepinize tebrik ediyorum. Hoş geldiniz. Bugün burada bir arada bulunabildiysek, birlik olabilme yolunda büyük bir başarı sağladığımızın göstergesidir. Sev- şenliğimizin amacı örf ve adetlerimizi yaşatmak, yıllardır görmediğimiz köylülerimizi, akrabalarımızı bir arada buluşturup hasret gidermektir. Sevgili Dikmeliler, sizin de bildiğiniz gibi dördüncü ay itibariyle Kayseri merkezde Dikme Köyü Yardımlaşma Derneği'ni kurduk. Derneğimizin aslı örf ve adetlerimizi unutup birbirimizden kopmayalım, birlik ve beraberlik olalım diye kurulmuştur. Biz dernek yönetimi olarak diyoruz ki Dikmeliler hepimiz birbirimize akrabayız, kardeşiz. Acıda, kederde, zorlukta, mutlulukta insanların birbirine arka çıkması, bir, birbirine zarar vermemesi, güç birliği yapması, kabinecilik gibi söylemlerin, ayrımcılığın yok olmasını istiyoruz. Tüm insanları eşit görecek, çalışmalarında doğruluğun dışına asla çıkmayacak, güzel olan her şeyin yanında olacağız. Sevgili gençler, evlerimizin göz bebekleri, sizler olmadan kaynaşma olmaz. Sizler olmadan hiçbir şey olmaz. Sizlere çok iş düşüyor. Birlik ve beraberliğe, derneğe gönül verin. Köyümüzün buna ihtiyacı var. Sevgili hemşerilerim, derneğimize üye olun, gönül verin, korkmayın. Ben Dikmeli olmayıp da bizlere gönül veriyorum, Dikmeliliği çok seviyorum diyen en az on tane üyemiz var. Sizlerden de bu arkadaşların gönüllülüğünü bekliyoruz. Ben köyümü ve insanlarını çok seviyorum. iki yüz otuz üyeyle yanımızda duran herkesle, derneğe maddi manevi anlamda gönül veren herkesle Allah'ın izniyle güzel şeyler olacağını umuyoruz.
Sonuçta bu dernek ne bir cemaatin, ne bir tarikatın, ne de bir şahsın değildir. Öz ve öz Dikme'nin kendidir. Dernekçilik zor iştir, kurmak kolay iştir. Ama yaşatmak büyük özveri ve enerji ister. Sizler olmadan kurulan bu dernek yaşamaz. Köyümüzde ve dışarıda yaşayan eğitimli, varlıklı bir insan potansiyeline sahibiz. Bu potansiyeli birleştirdiğimiz takdirde cenazelerimiz garip, düğünlerimiz sönük olmayacaktır. Her toplum çevresinden sorumludur. Aslında bizler de üzerimizdeki sorumluluklarımızdan kaçamamayız, kaçmamalıyız. Maddi manevi ihtiyacı olan her bir birey bizleri üç yüz kişilik üyeyle yanında oldurduğumuzu hissettirdiğimiz zaman başardığımızın göstergesidir. Dernek olarak faaliyette bulunabilmemiz için üye aidatlarınızı ve bağışlarınızı da bekliyoruz tabii bu arada. Bugün bu derneğin belki sizlere ihtiyacı vardır. Yeni kurduk. Ama bir gün sizin de bu derneğe ihtiyacınız olacaktır. Bazı arkadaşlar niçin Kadıoğlu diyor festivalimiz için? Kadıoğlu bence Dikmeli için nefes demektir. Bence Kadıoğlu her Dikmeli'nin güzel bir anısının olduğu yerdir. Yüzlerce çeşit doğal ağacıyla ve doğal meyvesiyle, iki tane çeşmesiyle, adeta gerdene takılı zaman ırmağıyla Allah'ın yarattığı doğal bir parktır. Sayın Kaymakamım, Sayın Belediye Başkanım, şenliğimize katılan değerli misafirler, katılımınızdan dolayı tekrar hepinize teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz diyorum. Allah yar ve yardımcımız olsun. Heyecanlıyım bugün. Çok gururluyum. Niye derseniz hepiniz bize gönül verdiniz, geldiniz. Bazıları diyordu olur mu olmaz mı diyordu. Ama oldu. Allah'ın izniyle bundan sonra daha güzel şeyler olacak. Daha güzel. Saygı ve sevgilerimle. Allah'a ısmarladık.